Hams de.
Hams.
Tamam, çok güzel.
Abi yine alttan bir yerden polis polis. Neyse.
Evet beyler, long'tan iki long üç short gideceğiz. Bekleyelim biraz.
Short'u kapatayım mı?
Flash var bende.
Oyundan da konuşuyorum. Şey oluyor. Aynı tuşta mı?
Ha, ben oyundan mutelesi aynen aynen.
Tamam. Ses vermedi çok. Alalım şu ilk eli. Ah! Mid yani açılmış oç.
Neresi açıldı?
Esporcu girişi. De tek yedi. Bakalım.
Harika. Abi short var.
Pla Platen flash girişi.
Oo.
Oh.
Oo.
Beyler takımın üstünden geçecekler.
Adamlar acımadı.
Bakalım ne olacak şimdi. Eyvah. Sadece beş mermi kullandılar arkadaşlar bu roundu sonlandırmak için.
<laughs>
beş adet mermi kullandılar.
I'm Poppy.
Tövbe yarabbi. Şimdi forsuyoruz galiba Berk Bey.
Forsuyoruz. İkinci el. Forsuyoruz.
Lower giren yok değil mi? Bakın da.
Bak. Yok.
Ha, göremedik.
Bir tane B gördüm sadece.
Yardım. Yardım beyler.
Short bir tane daha var. Bir tane daha geri kaçıyor şu anda.
Giren bakıyor.
Abi iki bakıyor.
Hayda.
Harika.
Hayda ben bok yedim burada.
Abi söyleseydin solda olduğunu ben şeyle havuzla kapışıyorum sandım.
Bir tanem yer değiştiriyor adam. Yer değiştiriyor. Yer değiştirmese.
İşte ikisi de soldan bakıyor abi, dikkat et.
Long giriyorum. Short yanaş.
Sen kaçacaksın diye bekliyorlar şu an.
Ha? İbrahim konuş.
Geldim geldim ben short. Long geldim.
Haydi be.
Benim mouse çok takılıyor ya.
Evet. Complete Gamers. İkinci ay. Tier iki abone olmuşsun. Tek ay.
Cibil.
Teşekkür ederim. At bakayım chat'e. Göreyim şunu. Sizi düdükleyebilirler diyor. Abi elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
B yüz elli attım bunu.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Alırsın.
Eyvallah.
Önümde.
Nerede ya?
Ee, Hasan Pati.
Gel sana da atayım al. Al al.
Abone olmuşsun. Sen de teşekkürler. Berk Prime hesap değil.
Efendim.
İleri odayım bas.
Attım bir tane.
Berk sen Prime değil misin?
Prime.
Şu an
Değil diyor adam da.
Prime değilim abi.
Tamam.
lobide Prime gözükmüyor öyle.
Benimki mi gözükmüyordu?
Bazen şey oluyor ya. Bug'a mı kalıyor?
Tünel açıldı.
Bir cibil oluyor.
Benim gibi olamaz ya.
Lower da geliyor bir tane.
kırk vurdum. kırk vurdum.
Bir tane indirdim ama. Crosshair color kaç yapayım Berk? Yayında gözüksün diye kalın kalın.
Çekilmiş.
Thickness'ı bir yap abi.
Kaç?
Thickness bir. Thickness.
Ha.
C L Crosshair thickness bir. Size'da işte iki buçuk üç.
Renk?
Size'da üç falan yapabilirsin. Yayında iyi gözükür.
Renk renk.
C L Crosshair size üç. Ha, renk, color bilmiyorum ki.
Renk renk.
Fark etmez. Yeşil ya, yeşil ya da açık blue yapabilirsin.
B yakınız abi.
Beş gözükmüyor.
Yeşil yaparsan çok iyi gözükür.
Aa, abi pardon.
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
Pa pardon.
A- adama niye tak niye taktın abi adamı?
Pardon.
B, B, B açılıyor abi.
Yanlışlıkla oldu.
Dikkat.
Bir anda önüme çıktı ya.
Beyler A P.
Beyler burası A P almamış olabilir.
Abi adamlar on canı var.
Yakın. Oha. Yakın bir tane abi gelebilir. B.
Altı kaçtı biraz geri.
Boom.
B dikkat et B. Ren.
Kime?
Abi arkada arkada.
Sa
B'yi duymadım işte. Dur. İbrahim sen ses al.
A P lazım A P.
Beyler adam on beş lira gelmiş.
Böyle yapalım.
Selamlar üstadım. İyi yayınlar. Uzun süredir desteklemiyordum. Sınavlar falan artık ama tam gaz T K T'ye selamlar sevgiler sevgiler.
Çok söyledin de.
Sağ ol abi. Abi abone olacaktım. Karta para eksik atmışım. beş dakikaya A T M'ye gidip geliyorum diyor İsmail Can. Eyvallah. Yeşil iyi değil mi beyler? Yeşil iyi. on altı sıfırlandınız falan yazmayın chat'e arkadaşlar. Kaç tane burada <laughs> YouTuber esporcu var.
<laughs> Alacağız inşallah.
Yalnız bir sesteki gülümseme onu söylerken ki.
<laughs> Abi adam yok ediyor ya Deagle'la.
Aç, açılıyor bak. Ren.
Solda solda ikisi de. İnce bakıyorlar. Yedi bak bir daha ikisi de yedi.
Açıldı.
Abi pref. Pref pref.
Lower geliyor bir tane.
Hep headshot mı çalışıyorlar?
Mid solda.
Ananın ama affedersin de bak şimdi.
Gör, gördü mü, gördü mü vuruşu?
Abi
Şerefsizin çocuğu.
Belli abi ya.
Bu ne abi ya? Be- beyler ona biri oynuyor. Nerede olduğumu bilmeden ta oradan kafama vurdu.
Arka.
Ah be.
Helal.
Sektöre hoş geldin.
Mid'de açılmış.
Geldi mid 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 yok edin.
Solunda. Solunda bir tane.
Uç bakalım. Oha. Duvar koruma taktiği. Yanmama taktiği.
Solda derken şurada mı?
Solda ha orada.
Muhammed Hale. Teşekkürler abi abone olduğun için. Abicim geçenki donate için özlerim.
Long geldi, long long. Long geldi.
Hani demiştin ya insan sevdiğini üzermiş. Seni seviyorum abicim.
Long mu geleyim? Geliyorum.
Herkese selam.
Evet, long geldi.
Destek buton eyvallah. iki ikisiniz beyler bu arada. Gayet güzel. Rip'in üç canı var. Tek attı esporcu olduğu için.
Helal.
Hemen tek atı verdi. Başka çaresi yoktu çünkü. Gövdeye vursa ölecekti. Eli aldık mı? Oyun bizde diyemiyorum ama.
Hile ölmüş ya.
Arkamdan vurdu, arkada.
Pit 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 pit!
A G Pit.
Helal.
Bravo.
Ne, ne yaptı lan o
Kalk.
Bravo.
adam öyle? <laughs>
Güzel.
Duvardan el atıp izledi beni, çok ilginçti.
Aynen ha.
<laughs>
Çok değişik oyun.
Ben A P alıyorum.
Batu fışkırt bir silah. Yenilenmedi aslında, tier diş değişti diyor. iki aydır onuncu ay dönümüm diyor. Alihan. Yavru Ankara.
B'ye giriyorum. Info versene.
Sola.
Tamam, bakıyorum.
Vur.
Bu kadar ya.
bir B.
Geçti mi?
bir B. Baksana hadi buradan. Hile. Şuradan falan vurursan ama annen gider kardeşim, bak haberin olsun.
Helal.
B boş abi.
Geliyorum abi kurmaya. Pite dikkat edin. Kuruyorum, iyi bakın kapıya.
City var. Gel abi. Çık üstüme.
Mid bir tane daha var. Mid, mid size geçiyor bir tane.
Can abi.
Nerede?
Geldi.
Çıkıyorum çıkıyorum bekle. Ya amına koyayım, beni öldüreceğim.
Delik geldi. İndi kapıya doğru.
Deliği kapatıyorum, kapı geliyor.
Girdi girdi girdi.
Oha!
Yukarıda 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 yukarıda.
Bakmıyor musunuz abi? Yaktım ibneyi.
Helal.
Kapıya doğru dönmüştüm abi.
Dışarıda yok başka.
Ee, oha City.
City'de.
Şunu sevdim mi?
Berk'ten seksi bir giriş geliyor. Adam
Adam yerinden kıpırdamıyor. Niye öyle?
W A S D'si bacakları mı kırılmış?
<laughs> Bu adam sıkıntılı.
A P M kim aldı?
Ben uzuna piklemeye gidiyorum.
Batu'daymış.
A P atayım.
İyi yayınlar abi.
Atıyorum flash'ını.
Kasa falan istemiyorum.
Berk.
Altın Pınar selam.
Hayır, hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Ben vuramazsam atarsın gireriz. Okey.
Hadi bakalım.
Tamam. Atmıyorum o zaman.
B geçmedi galiba.
Hiç mi abi? Düşüyor.
Hiç geçtiğini görmedim. Biraz geç geldim bir de ama.
Devam edelim, devam edelim. Long'dan devam edelim. Atma hiçbir şey. Atma atma. Neyse.
Attım yani.
Şimdi geçti.
Site'da.
Dur, vuracağım onu şimdi.
Gidiyorum yavaştan ben.
İptal oldu burası arkadaşlar.
Göremiyorum adamı.
Buraya bakmayacağım. Hile.
Mid var bir tane.
Orada aa dokuz vardı. Kutuda hemen.
Adam hile.
Hangi kutu?
Oğlum City var.
Yukarıda Berk.
Öldü bile.
Döndüm geri ben. Canım yok. O kutulardaydı hemen.
Allah bomba. Anam öldürdüm ya.
Ölmüş.
Pardon.
<laughs> Ödeş.
Ödeştik ama. <laughs> Ay.
<laughs>
<laughs>
Long'dayım ben abi.
Tamam.
Abi kötü bomba. Shit.
Çalındı.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Şa. Ölecektin lan.
<laughs> Sezdim onu zaten. Dur. Longa bir daha çıkıyorum ya. Longa tutmuyor.
Bir şey sor.
Arkandan geliyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Ben de long'a gidiyorum.
Geliyorum.
Mid'den bak. Hile açma A F K'sı vardı diğer oyuncularda sanki ya da settings kısmı ayarlanıyordu beyler, bilmiyorum.
<laughs> Abi dikkat et, çok ileridesin abi.
Ben gireyim abi üstünden.
<laughs> Abi o nasıl giriş?
Abi geliyor. Geliyor
Sağda.
Oo, arkada bir tane A P var.
sol. Oo ey ben. Üzdü beni sağda.
Bana da vurdu.
Dur abi, çıkma çıkma çıkma.
Şuraya gelecekler şimdi, dur.
Aha biri de timed out. Hacı bir.
Yedi biraz.
Bakıyorum bakıyorum.
Gelemez herhalde. Manyak olması lazım buradan girmesi için.
Kapıdan girdi, kapıdan girdi. Öldü.
Beyler toparladık, dört dört oldu hilelere karşı. O adam hileydi yani. Bakalım ne Mevlana mı açacak?
Ee, Vald şimdilik saldı. Lel dedi abi. Birazdan.
Bence yayını görüp korktular demiş bir izleyicimiz. İsmi de Oğuzhan Gezen. Ee, Mehmet Tatu demiş ki kolay gelsin güzel insan, bir sorum olacaktı. Daha iyi ses kasma gibi bir muhabbet vardı. Onu ne zaman yayınlarsın? YouTube'dan video gelecek ama Berk birazdan senin için anlatacak onu. Sağa geç, sağa geçmiştir.
B var mı?
Bak bak. Şurada.
Bomba geldi. Tamam kaldım ben burada abi.
Yukarıdan bir tane flash atıyorum. Kör olmayın. Attım.
What the fuck?
Abi dikkat et.
Var mı?
Göremiyorum ki.
Ben flash atıyorum.
B boş abi.
Attım bir flash.
Kapıdan bakamam.
B dön, B dön, B dön.
B boş.
B boş diyor bak.
Tamam hadi dönelim.
Uzaktan dönelim. Riske atmayalım ya, hiç çok önemli yani. Abi sizi çok seviyoruz. Egemen'e selam selam abi.
Bir tanesi delikte.
Selam Egemen. Hmm.
Arkadan geliyordu, öldü.
Bravo.
Oğlum şu ekranı bir bin yirmi dörde alayım, parçalayayım. Bu ne abi? Berk atmıştır onu.
İyi abi.
Ben attım da alt tünel falan. Gelir diye.
Short açıldı. Short.
Kardeşim info. Nerede?
Dışarıda adam. Mitte.
Smith sağ mı? Smith sağ. Gelsin bakalım.
Döndüm döndüm döndüm.
Mid sol. Bir tane upper mid. Yine Deagle'ını almış. Aşağı bakıyor, dikkat. Short.
Tünele geçtim ben.
Sen offline'ı mı aldın Batu?
Nasıl?
Offline'ı mı aldın Steam'ı?
Aynen.
Tünel geldi abi.
Koştum ya.
Açabilirim lazımsa bir şey için.
Heh, güzel vurdu. İbrahim ne yapıyorsun?
Ha, açtım.
İyi abi, ne yapalım ya. Devam, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Ben de A P aldım. beş tane alalım mı abi?
Al atayım ben sana Berk. Ben oynamayacağım.
İsporcu gören senin lobiye geliyor. Önceki yayın Cahit, şimdi Batuhan. Arkadaşlarımız ya sektörden zaten beraber yayın yapmak da keyifli oluyor. Uç bakalım sola.
Ya bize herkesi vuramayız ki böyle yani.
Sola. Yemedi ikinci.
Geçtim abi.
Yayınlar Batu'ya selamlar diyor Glow.
Aleykümselam. Sağ olasın.
Solda ya.
Solda mı?
Bomba atıyorum.
Vur verelim abi.
Smoke var abi. Yanıcı atıyorum ben sana.
Birine vurdum, birinin canı elli. Birine vurdum.
Gibi.
Sağa geçti galiba.
Soldakini ben bir avlayayım ya. Gel de şöyle.
Sağa geçti galiba.
Ölmüş abi soldaki.
Şeyi kapatıyorum bir de. Dört var galiba. Pardon. Bakmadım map'e. <laughs>
Burada yakın.
Kaç kaç kaç. Basacak o.
Solunda. Alo.
<laughs> Görmedim. Alayım A W P'ni.
Sen mi çaldın? Sen çalamamışsın.
Pardon karşım.
Alamadım.
Abi oyunda çok paslanmadığımı düşünüyorum. Psikolojik olarak kendimi nasıl motive edebilirim? Gerçekten.
Ataydım ben sana ya. Diren.
Abi çok vuracağın maçlara girip mesela düşük rütbeyle oyna.
Yok yok ben nefret.
Atıyorum işte çift keleşsen silver maç at bir tane kendini motive etmek istiyorsan. Nasıl oynadığını gör, potansiyelini gör. Sonra onu kendi rankında uygulamaya çalış. Var mı bey arkadaşlar? B var mı?
Ee, bir tane gördüm de ikincisini görmedim. Geç
Göremedik.
O adam smoke smoke dinlemiyor abi.
gittim ama.
<laughs> Uzuna gitme.
Yapma ya.
Smoke'tan vuruyor.
İki short, iki short, iki short. Shit.
Ee,
İki tane short var Batu, dikkat.
Bir tane uzun var.
Lower'a girmemiştir değil mi abi?
Şimdi girdi abi galiba.
Biri lower'a girdi, biri lower'a girdi.
Uzun gel, uzun uzun.
At.
Adam ne ya bu? Koşa koşa. Ah. Alt tünel geldi abi.
Buradan mı geldi, arkamdan mı?
Evet evet. Alt. Aynen. Çok yakın.
Sıç.
<laughs> Nasıl biliyor? <laughs>
Şerefsiz ya. Şeref yoksunu. Çıksana buradan.
Gelmez abi, gelir mi?
Aa, abi seni bıçak bıçak gelecekler şimdi. Long var mıydı?
Açılmıştır o.
Abi şerefsiz bu adam ya. Zıplayıp sıkıyor. Otomatik öyle bir sıkış yok. altı beş. altı beş. Beyler bayanlar haydi.
Atarım
Ben de atarım.
Biz yine midi vuralım abi.
Var mı ihtiyacı olan? Yapma.
Biz yine midi vuralım gel de.
Direncim. Ne yapalım biz?
A W P mi
Midi vuralım.
Ben alabilirim.
atayım dire?
Ben, ben atayım ya.
Midi vuralım. Midi vuralım.
Fark etmez abi.
Tabii sola vur yapıp bir hileyi düşürmemiz lazım beyler.
Sağ bir şey.
Taktiğimiz bu.
Abi drop.
on iki bin kişi mi olduk beyler?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin. Diren al.
Attım abi ben, attım.
Aa!
Aldım aldım ben.
Abi drop deyince. Tamam.
Hile uzuna geliyor abi, dikkat edelim de.
Tamam. O zaman uzuna gitmemek lazım abi.
Pitte pitte pitte.
Bitti mi?
Pitte geçti.
Evet, Teşon abi hemen esporcu flash'ı.
Geliyorum arkandan.
Bu adam hile ya.
<laughs> Gelme.
Bu adam hile ya.
Geliyor geliyor herif yakın. Hacım yakın. Allahu Ekber.
Bakıyorum bakıyorum. Çık abi. Tamam.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Abi
Oha. Arka vurdu arkadan.
arkadan geldi.
Soldan da geliyor.
Uzun da açılıyor.
Ya sağa mı bakayım sola mı?
O abi sen ama böyle çıkılmaz be Valt. Nasıl yapacağız ya? on yediye yedi oynuyor adam. beş tane Edo'su var. Yani.
B'ye gidelim. Direkt B'ye girelim. Bak yakınız.
Bir tane atsana.
B'ye girelim. B'ye girelim. B'ye girelim B.
Önündeyim bak. Bir tane keleş atsana.
Hadi gidelim.
Platen. Eyvallah.
Attım ben sana keleş.
Aldım aldım atma.
Eyvallah.
Evet, direnceden attım ben. Hadi girelim girelim girelim.
O adam A- A'da biz B'ye girelim hep ya.
Berk burada bir ses ayarlarını anlatsana.
Adam şu an B geçiyor.
Tiz sesleri duyup ayak seslerini duyma diye bir şey var ya.
Hemen anlatıyorum. Bir saniye. Koşman lazım. Koş koş koş. Flash attım kötü.
Bomba bendeymiş ya, geliyorum hemen.
Kapatıyorum kapıyı.
Pencere bende.
Bir de yanıcı atıyorum.
Çıkmasın da abi oradan buradan.
Bak smoke'tan vuracak şimdi bizi. Hızlı geç.
Yedi biraz, yedi biraz molotofu. Manyak. Adam bomba attı beyler.
Tünel geldi.
Bak tünel tünel tünel.
Tünel geldi. Yedi benden. Low H P.
Geber hile.
Haydi geliyor.
Abi her her yerdeler ya, smoke yok.
Delik.
Ha, duydu ya duydu. A P ile vursam ötekinde vuracaktım da sağlık olsun.
Var ya bir tane tünel bakan olsa. Bir tane tünel bakan olsa almıştık ya.
Ne yapacağız ya? altı yedi altı beyler.
Tırıp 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 tırıp.
on iki geçmedi oğlum saat. Polis atmayın. Polis yok. Ay.
Böyle şans.
Gam var mı ya? Ses için mi çeksem?
Görmeyeceğiz.
Çekelim mi?
Rip A W P dropla. Rip. Dropla abi.
Aldım ya. Ha, sana mı?
Aç da chat gülsün ya. Blood ne attın abi bakayım. Sola.
Aa dikkat et yine abi.
Valla o hileyi düşürmemiz lazım beyler.
Var mı B geçen?
Bak hileyi düşürdüğümüz her eli kazanırız yüzde doksan, öyle söyleyeyim size.
Yok geçti.
Olacak iş değil ya. Ne zamandır gelmiyordu.
Short açıldı short.
Şuradan gelip tek atabilir bana şimdi Valt. Nerede?
Vurdum!
Helal.
Vurdum!
Nerede? Oha o kadar koşmuş mu o?
Bir canım kaldı ama vurdum onu.
Şey e, delikten bakıyor bir de A P ile.
Bunu almamız lazım beyler, hadi.
Arkadaki bizden mi?
Geçelim hemen, geçelim hemen.
Ben smokladım City zaten.
Long girebiliyor musunuz?
Orrrr, bakıyor abi, bakma. Helaldir o be.
Öldü.
üçe ikisiniz abi. Relation güzel bir smoke attı. Molotov atlarsa aşağıda C T'den attı.
Ben gelemiyorum şu an, yanıyorum. Dönebiliriz, dönebiliriz.
Dönelim ya.
Öyle mi?
Bir atıyorum smoke.
Gel gel. Hop window.
Ay, açıldı.
Güzel.
Oğlum.
Ulan bir şeye vurmayayım diye, belki vurmayayım diye sıkmadım adama.
İbrahim chatinde şeyinde bir sıkıntı var ya senin. Cibiliyet, cibiliyette.
Neydi abi?
Kasıyor mu?
Evet. Aç da chat gülsün demiş. Şöyle bir şey geldi arkadaşlar.
Bana hiç öyle demiyor.
<laughs> Haydi bakalım.
Son el çekelim abi.
Alp'i ne hallere getirdiniz. Delikanlı. Hoppa. Çekiyoruz abi.
Abi Diggle miggle bir şey sallasana. Diggle miggle miggle.
Deagle mı?
Tı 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 tı.
Lan.
Gel.
Nice. Attım abi.
Eyvallah.
Beyler şöyle aldık mı berabere gibiyiz. Ee,
Hop. O nasıl oldu ya? Elimde S S G vardı.
o Beyler on Haziran'da Vodafone Arena'dayız. Ekipçe Alp, ben, Diren, Berk, herkes. Ee,
Ah bir tane B var.
güzel bir buluşma olacak. Multiplayer'da haberiniz olsun. Bir dakika ya, ben elli tane bilet dağıtacaktım. Ya da elli bir tane. Dur bakayım ben.
B'ye girebilirsiniz. Bir tane B var.
Long geldi. Hile burada, hile burada. Oyalıyorum.
Abi. Short giremedim ya.
Hile çıkıp beni vurdu abi.
Hile çıkıp seni vurdu.
Beni vurdu abi.
T-Base'den dolaşabilir abi. Lower da gelebilir.
Damn son.
Daha <laughs> oldu oldu.
Nasıl biliyor ya?
Bir şey söyleyeceğim.
E, onun var ya imkanı yok. İmkanı yok yani.
Abi yani kazan kazanmamız lazım şu oyunu ya. O, dokuz altı. dokuz altı. Berk bir şeyler yap. Espor'un gücü adına.
Abi adam hile ne abim yani? Şimdi çıkıyor.
Aynı anda çıksak vururuz aslında. Tek tek gidiyoruz ya bak.
Şimdi çıkıyorum bir de.
Üçlü gezelim, yapışık gezelim. üç artı iki gezelim. Böyle göğüs göğüse beyler. O zaman bir şey yapamaz.
City'de daha avantajlıyız lan. Short'tayım ben.
Deagle'la sıkan manyak kim?
H S yedi benden. Abi. Ağlayacağım ya.
Upper'da mı?
Adam midde karanlıkta.
Orrrr. Ya gözükmeden vurdu.
Long'ta bir tane.
Bir şey yapmamız lazım ya.
Haydi bakalım bu nedir ya? Harika.
Yine abi herkes, herkes yine bir mermi.
Girmişler. Her yere bastılar şu an.
Herkes yine bir mermi yedi.
Bu Damso da değişik.
Damn, son.
Hamsa.
Üzüyorlar abi.
Adam mermi sıkıyor hiç kıpırdamıyor yerinden.
Çipet be çibidi şak.
Şakşuka şakşuka. Bu ne lan? Rütbeleri gözüküyor karşıdan. Niye böyle oldu? İkinci yarı gözükmeye mi başlıyor artık?
Aa.
Ha? Yeni,
Aa harbiden.
Aynen.
Aa.
yeni güncelleme de oldu galiba bu.
Oha niye?
Ama botlem gözüküyor bende.
Aynen bot. Aa bizim rütbeler abi bunlar.
üç global. Abi rank maçı işte benim ya.
Bug oldu.
Ne oldu?
Uzun var.
Bug'a girmiş ya.
Bizim global. Hayır bizim rütbeler abi şu an. Sıralı olarak.
Aynen bug'a girmiş.
Helal İbrahim. Info verin abi, info
Bug'a girdi.
Uzun uzun.
verin.
<laughs>
Uzun.
Ya hile bu adam ya. Bu adam hile ya. Bu da hile.
Bir tane flash atıyorum.
Geliyor.
Bu kadar söylüyorum.
Attım flash.
Geldiler.
Beni vurdu ya.
Kör olmuyor.
Abi bilerek yapıyor var ya bu adam.
B'de B'de. Biri B'deydi. B'den gelecek.
Ya ama öteki de oradaymış be.
Flash'ı one tap attı ya, inanılmaz.
Bot botu aldı herif.
Evet, flash'a one tap attı az önce adam, hile.
B'deki de öyle ya. B'deki de aynı şey.
Selam. İnce hesapta. Kulak, Unlost kodu kulaklıklar içine geçerli mi? Abi klavye ve fare diye biliyorum. İstiyorsanız ona da bastırayım alırım derseniz. Jesus altı ay olmuş. Hoş geldin dostum. Jesus hileyle uğraşıyoruz ya. Ne yapacağız? Eko bu el. Gelin gelin. Long, long gelin vuralım. Onlar long açılır hızlı hızlı.
Aynen long long.
Yalnız mid geçmediğimizi görecekler neyse.
Adamlar yer görüyorlar zaten de.
Ya işte ne diyeyim şimdi ben?
Baksana. <laughs> Shift'e geliyor abi.
Al işte.
Hadi bakalım.
Geliyor yakın.
Allah.
Maçtan sonra Overwatch, Overwatch.
Herif nerede short'tan A'ya girmiş.
Overwatch İzlemeye gerek yok abi. Karşımızda Overwatch'luk vaka var işte baksana. yirmi dörde on oynuyor. Skorunda da değilim de yani körken vurmalar, işte hiç görmeden vurmalar falan. Ne yapıyoruz?
Smoke'tan vurma lan.
B falan gelseler var ya. Sana da iyi yayınlar. Batu'ya da selam olsun demiş Onur. Teşekkürler.
Aleykümselam.
Var mı? Çok güzel.
Ay. Beleş. <laughs>
Batu silahını almaya gelecek baba yiğit var mıdır? Helal Berk.
Hilenin biri öldü.
Short geçti. Short.
Öldü.
Helal.
Harikasınız.
Short, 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 lower.
Or Overdex'te.
C dört burada.
Yerin çok iyi Diren. Bekle abi, vurursun. Git bizimkilerle. Tek tek kapışmayın bak, alırlar abi. Bomba orada.
T-Base'den dolanır mı acaba?
Uğur var, dikkat et.
Güzel.
Bravo.
Vallahi herif şeydeydi en son.
B-base gelebilir o adam.
Do dolaşabilir o aynen.
B'den B'den dolanabilir.
B-base adam.
Neyse.
Low H P abi.
Ee, Gökalp.
Aa, long tarafına kaçtı.
bir yirmi dörtteki altmış F P S. Sonra dün bana da oldu. Bugün bana da oldu diyor. Tamam, onu çözersem sana bir tane hediye abi. Benim o problemi çözmem lazım çünkü.
Longa kaçtı galiba.
Size altmış F P S yayın vermek istiyorum. Veremiyorum, kafayı yiyorum ya. Yeni formatlandı canavar bilgisayar falan. Kasıyor yani.
Evet, şey, A site'den gelebilir.
Bu otuz beş saniye ya beyler. Daha kapatırsanız.
Gelsin ya bırak.
Nereden sıkıyor ben anlayamıyorum şu an ya. Oh, what the fuck?
on sekiz saniye. on altı.
Güzel.
Hele.
Güzel İbrahim, güzel. Hadi yedi on iki alalım şunu da, global olalım ya.
Çak hadi çak başladı hadi.
Ama bu adam küfrettirecek bize. Ben öyle seziyorum bir küfür.
Aldım mı? Atıyorum bir tane.
A- alırım ya. Var mı başka olmayan? Kulaklıklar içinde olursa süper olur. Bir de kablosuz mouse iyi midir? İyi değildir abi kablosuz mouse. Kablo daha iyi bir iletkendir. Katılıyor musun?
Kesinlikle.
Klavye, fare, kulaklık hepsinde gecikme olur. Yok deseler de gecikme olur. Bazı şeyler pazarlama için yalan söylerler, öyle abartırlar.
Abi oto falan çekmiş herif.
Attım. Bakma.
Bir de rushlıyordu. Bot mu artık?
Bak.
Lower var ya lower. Geldi mid geldi mid geldi.
As what the fuck? <laughs> Abi.
Bu adam hile abi, bu da hile ya.
Uzun var.
Aa, short rushlayabilir.
Hileye bakar mısın? Tek atıyor ya.
Berkçim.
Efendim.
Bir tane uzun var.
Bombayı düşürdün de uzun gelecek.
Dikkat edin.
City smoke'luyorum abi, bir de çıkalım.
Vurdu beni abi. doksan bir vurdum uzundakine Berkçim. Onu vursan aldık. Sağlık olsun. Hemen bir şakşuka yapayım iki saniye. Oo.
Adam pompalıyla çıkıyor, midden iki kişi vuruyor pompalıyla.
Evet, çok büyük özgüvenle çok komikti o giriş ya. Ne yapalım, Counter'ın gerçeği bu, inşallah düzelecek.
on dört olacaklar abi. Eko kalalım.
Yeni, yeni güncelleme de azaldı falan diyorlardı ama eko kalalım aynen. Long'u vuralım ya. Long'tan geliyorlar ya özgüvenle.
Direncini çekti ama.
Rütbelerimiz birebir aynı bak. Oha, şey sıralaması da aynı lan.
O bug abi, biz diğer takıma geçtik ya.
Bizim ülkeler galiba.
Aynısı geçti direkt.
Hmm. Ha.
Bot, baksana bot lem mesela.
Koşalım.
Helal.
Lo, şey mit mit.
Biraz vurdum.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var orada. Al işte.
Hile orada.
Ee, şunu alsana, keleşim var. Bak.
Abi adam o trigger var yani yüzde bir milyon.
Long'dan ses geldi abi, dikkat et.
Aa!
Long geldi.
Ne yapacağız ya? Hiçbir çözüm yok değil mi şunun?
A P aldım değişebilir de A P alabilir miyiz? Yok.
Of of. Nasıl ya?
Artık botu indirmeye falan çalışsak. Biri short'tan gitsin, mid'den flashlayalım. Öyle çıkıp
Buslasana mı belki?
Beni aynen buslasana aynen.
botu vurabilir belki.
Buslasana.
Tamam busluyorum gel.
Lan hiç bomba da işe yaramayacak ki.
Bari botu vurayım da geçmesinler.
Gel.
Güzel.
B var bir tane.
Arkamdan vur.
Adam Damsu da ile yüz, yüzde bir milyon.
Tam
Abi ben böyle bir şey görmedim. Gördün mü Direncan?
Abi
Ne yaptı?
Ay inanılmaz,
küfür ediyor, küfür ediyor
Bir şey
inanılmaz.
ya.
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim size. Base'de onlar duruyordu ya sabit.
T B
Orada hile ayarlıyorlardı abi. Bir kere base
Evet.
Aynen.
bastım ya ben.
O, olabilir. Adam Direncan'ı vurdu sonra bana döndü hello motherfucker der gibi.
Baksana küfre bak bak. Geliyor küfür ediyor abi adam neredeyse bu.
Benim on oyunun dokuzu lose zaten, düşeceğim artık herhalde. Düşeyim de kurtulayım.
İlk oyun sıkıntı ya, zaten alışmamıştık.
Sağda var. Abi.
Arkandayım Berk direkt. Çıkıyoruz mu?
Sağda mı?
Çıkıyoruz. Alt tünele hack yaparım çıkıyoruz.
Dur flash atayım.
Yok yok boş ver gel.
Bana vurdu piç.
Atmıyorum gel. Alt tünel. Oha.
Ya abi.
Vurdum abi bir tane.
Damsa'ya bak, Damsa'ya bak.
altmış altı.
Dur bakayım bana açacak.
Ya. Hemen bir daha girelim. Hemen çok hızlı.
Bana da attı.
Nasıl ya? Herif ban yedi maç bitmeden.
İyi oğlum.
O çıkan adam ya.
Bak. Ayıp ya.
Gelecek şimdi ya.
Bana geldi mi kasa? Bir daha go abi seri atsana hemen direncancım. Invite. Berk attım ben sana. Sayfa kaybetmememiz lazımdı bizim ya.
Abi hile geldi. Kaybetmezdik zaten ya.
Bir tane de değil abi, iki tane.
Ve adam çok bariz trigger yani.
Bende Prime gözükmüyor ya bir saniye.
Aa,
İnanılmaz.
aynen Prime gözükmüyor ya.
Girdi çıktı biri. Kim girdi çıktı?
Aynen.